Evet. Ne varmış? 400 blok ileride köy var. Tamam, köye gidelim. Köyün yakınlarında olmak daha iyi. Bildiğiniz gibi oyunda Herobrine var. Yaratıklar var. Böyle taşlar da varmış. Bu neymiş? Neymiş bu? Rak. Rak rak. Peki hemen odana kırmaya başlayalım. Başlayalım başlayalım. Niye kırılmadı lan bu? Aa, kırıldı. Evet, Optifine'dan dolayı biraz kasabiliyor. Ama düzelir birazdan. Hadi kırıl artık. Evet. Şuna ağacı bir sömürelim de. Tamam. Aç abi şunu. Bunu komple çevir. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Hemen köye gideceğim. Köyden bir yatak alacağım. Önce bir taş aletleri falan yapayım da. 3'e al. 1 2. Ver abi, ver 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 ver. Aslında buralara yakın kömür de vardır da. Kömürü nereden bulacağız? Şöyle hızlıca bir bakayım. Kömür varsa kömür alalım. Kömür lazım abi. Kömür. Aha, ileride kömür var. Sanki gördüm ha. Ne o? Kömür mü? Vallahi kömür. Al al abi, al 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 al. 3 4 5. Al abi. Lan oğlum al. Şunu da al, tamam. Şimdilik yeter. 8 tane yeter. İdare ederiz. Zaten ileriye doğru kömür sıkıntımız falan hiçbir şey kalmayacak. Şimdi buradan hemen taş aletlerimizi yapalım. Daha sonradan köye gidelim. Bir yap. Çubuk çubuk çubuk. Farede bir sıkıntı var da çözemedim. Ki başka kürek yapmaya gerek yok. Bir tane kılıç yapalım, ne olur ne olmaz. Tamam. Şimdi şunu 3'e al. 2'ye al. Tamam. Let's go. Bunu da aldım. Gidiyorum. Köy şöyle 400 blok ileride dedi. Bakalım. O ne lan? Allah sizi kahretmesin. Nasıl korktum. Çık abi şuradan.
Lan oğlum. Lan çık ha. Ulan demir demir olsaydı. Aa kömür. Alırım. Ver abi ver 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 ver. <clears throat> Aa, o şeyde Shader Pack'te parlıyor muydu bunlar ya? Peki parlıyormuş. Hemen şöyle dümdüz gidelim. 400 blok dedi ama 400 bloğa yaklaşmışımdır be. Bak bak bak. Aha, köyü buldum. Hemen köye gitmem lazım. İnşallah köydür o ya. Köy mü? Hayır değil. Köy değil o. Bambaşka bir şey. Bu ne abi? O ne lan? Oo, içeride böyle asılmış adamlar var. Da köy. Aha gördüm. Aha da gördüm köyü. Şu bal kabakları da lazım olur ya. Bunları almak lazım. Çünkü şey gerekiyor. Golem falan yaparız. Alayım abi şunları. Hemen hızlı hızlı geçmemiz lazım. Evimizin güvenliğini yapmamız lazım. Merhaba golem. Yok bir şey. Aa dur, yatağa alayım, yatağa alayım, yatağa alayım. Çok mu kasıyor? Çok kasıyorsa ben şeyi kapatayım ya. Onu sonra açarız şeydir peki. Tamam. Şöyle iyi. Hala kasıyor amına. Çekilin. Ne var? Deri şapka giyeriz. Güzel olur. Şunu da alayım. Neredesin lan? Dur şunu da alayım ya. Heh, lazım olur. Oo. Bunları da ver. Ver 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 ver. Ha. Çok mu ses var ya? Biraz kısayım. Ne haber? Bundan da bir tane al. Tamam. Artık sırtımız yere gelmez. Bunları da alalım. <clears throat> Hop tamam. Ha demir var. Demir demir demir. Çekil kedi. Kedi çekil. Ses duydum. Ses duydum oradan.
Ben gidiyorum. <laughs> Ses duydum vallahi var ya, inceden bir ses duydum. Yatak yok. Ha, yatak var zaten de. Bende yatak var. Gerek yok ona. Şuna bakalım. Ekmek. Ver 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 ver. Ekmek, elma. Sandığı da ver lan. Sandık da lazım olur. Başka? Şurada da var. Bunları da toplayayım. Oo, portal da var. Gel. Abi şuradan bir tane şey yapsam. Çapa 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 çapa. Ver çapayı. Ver çapayı çapayı. Oh, ver bunları da. Başka alacağımız bir şey var mı? Bir bayağı yağmaladık ha. Burada bir şey yok. Orada hiçbir şey yoktu zaten. Şurada ne vardı? Bir şey yok. Bu ne lan? Kaplumbağa. <laughs> Kaplumbağa gördüm. Dur bakayım. Burada kesin yok. Buraya bakmıştım. Buraya da baktım. Buraya baktık mı? Bakmışız. Şu yukarıya bakalım. Yukarıda da bir şeyler var. Allah. Çık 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 çık. Çık abi hemen çık çık çık. Bakalım. Burada ne varmış? Bir şey yok. Şurada ne var? Sandık. Oo tamam. Güzel. Bunu da alayım. Hatta seni alayım ben komple. Dur şunu da alayım. Demirci fırını yaparız. Güzel olur. Bunları da alayım hemen. Optifine'ı bulunduğumuz hani böyle çangı açtığımız yerlerde şey yapacağım. Şurada bir koyun var. Öldüreyim. Lan. Ha, hadi bakalım. Arkamdan gene sesler geliyor ha. Tamam, köyde işimiz bitti. Komple topladık. Şimdi hemen bir bunları bir giy. Yemek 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 yemek. 5 tane şunu ver. Hemen bir yemek yiyeyim. Portala gitse miydim ki ya? Portal nerede? Bir yerde değil mi? Buraya gitmem lazım. Nerede lan o? Ha, buradaymış. Ha. Her an Herobrine görebiliriz. Bakalım. Burada sandık var mı? Sandık vardı. Varmış. Ne var? Bunlar var. Diyen var. Yapmaya gerek yok. Tamir. Koruma.
Alsam mı ki ya? Bilemedim. Şimdiki ne? 3. Al lan, belki kırılmadan yarar. Bunu koy buraya. Tamam. Harita var mı bunun bende? Harita yok. Tüh, harita olsaydı güzel olurdu ya. Ama merak etmeyin, şöyle bir şey yaptım. Burada bir şey yokmuş. Karşıya geçelim. Öldükten sonra envanteri koru yaptım. O ne lan? O ses neydi lan öyle? Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi korkmaya başladım. Allah'ım yardım et. <clears throat> Şöyle bir düzlük bir yere gidelim de. Buralara çok fasafiso. Çok sıkıntılı buralar ya. Ben istemiyorum. O ne lan orada? Bak her an şu kanyondan bir ses gelebilir ha. Mine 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 mı? Lan! Lan elimdekini çaldı. Ana! Ekmeğimi çaldı şerefsiz. Terbiyesiz ya. Burada bir şey var mıdır? Burası ne lan? Kesin şunun altında bir şeyler var. Bakıyorum. Aa yok. O ne oğlum öyle? Bir dakika. Anam çıkamıyorum ki. Bir dakika. Şu ne? Meşe tahta falan. Şuna bak. Tövbe estağfurullah. Bakınca da kasıyor ha. Bunu alayım. Bunu ver. Böyle çık bakayım. Oha! Oğlum ne yapmışlar lan? Bismillahirrahmanirrahim. Oha kılıç. Oo gece de... He Herobrine mi o? Anam geliyor. Işınlandı. Dur abi.
Işınlanmadan ben şuraya bir yatağa koyayım mı şöyle? Şöyle koyamıyor muyum? Lan! Aaaa! İmdat! Oh! Yatamıyorum. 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 Nerede o orospu çocuğu? Neredesin lan? Bismillahirrahmanirrahim. Ben köye mi gitsem geri ya? Aynen köye geri gideyim ben. Köye gitmek lazım. O ne? Kurt. Geliyor. Yeminle geliyor. Dur oğlum dur. Dur aslanım. Lan çık oğlum şuradan. Orada da var bir kurt. Sesler duyuyorum. Kafayı yemek üzereyim galiba. Çık abi şuradan çık. Çık şuradan. Aa zombi bir şey. Zombi zombi. Of. Lan zombiden de korktum ya. Çık oğlum şuradan. Çayımı da içemiyorum. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Ananı. Siz eksiktiniz. Köyde saklan, köyde saklan, köyde saklan. Açın kapıyı. Oh. Kapıyı da açmayın abi. Tabii yatsam. Yakında canavarlar var. Allah belanı versin örümcek. Allah seni kahretmesin ya. Nerede lan o? Nerede o piç? Şurada yatayım. Burası müsait. Yat abi. Abi yat. Gözümü seveyim yat. Yatsana ya. Niye yatamıyorum? Abi şunu kapat şöyle. Bekleyecek miyiz biz öyle şimdi ya? <clears throat> Ulan. Korkunun ecele faydası yokmuş. Yo varmış varmış. Bence var. Niye olmasın ki? Seslere bak. İmdat! Abi sabah olana kadar ben şimdi duracak mıyım burada? Yarrağı yedik. Çıksam o yaratık var. İnceden sesler duyuyorum ha.
Nerede lan o? Oğlum çıt ses yok ha. Çok sıkıntı. Aha, ananı sikeyim. Aa, hayır. Git buradan. Git. Git. Of. Oğlum salak gibi ne yaptım ben buraya böyle? Dur. Aa, aklım gitti. Aklım gitti. Aklım gitti. Of. Anam. Oğlum bir anda ışınlandı ya lan o. Allah kahretmesin ya. Senin gibi Herobrine'im ben. Oh, sigara içeceğim. Sigara içeceğim. Yaklaştı bir tane bir şey yaklaştı. Nerede lan o? Burada bir yerde de. Yatamıyor muyum ya? Bir kır bakayım. Lan oğlum şunu da kır. Hadi ya gündüz ol artık ya. Bir an önce ev yapmamız lazım. Etrafına da şey var mı bunda? Çit mit var mı? Oğlum hiçbir şey yok. Aha var. Var. Security craft var. Önce şunu yapmam lazım. Level 1. Nasıl yapılıyor? Şundan yapılması lazım. Şunu bir açayım. Şunu da açalım. Bu nasıl yapılıyor? Oo, çok basit, çok basit, çok basit. Tamam. Başka? Aha elektrikli. İşte bundan lazım bana. Bana bundan lazım. Bir de kamera var mı? Aa var. Security kamera. Bu da kolay. Bu ne? Rafinet of. Ha, redstone'u direkt çevirebiliyorum. Tamam. Bir de bana şey lazım. Elimde tutabileceğim panik butonu değil.
Bu da değil. Neredeydi bu ya? Burada bir yerde olması lazım. Burada bir yerde olacaktı. Şu mu lan? Yo. Şu. Tamam. Kamera monitör. Bundan lazım. Bu ne lan? Neyse tamam geç onu. Oh gündüz olmuş tamam. Hadi gidelim. <clears throat> Salak gibi her yere düşmüşüm ya. Allah'ım. Vallahi korkuda ne yapacağımı bilemedim ki. Yine şuna sağ klik atalım da ne olur ne olmaz. Günaydın. Herobrine yok değil mi? Ben köylülere yakın mı dursam acaba ya? Şu yukarısı iyi gibi. Arka taraflara bakayım. Buralarda ne var? Düzlük bir yer olsa hızlıca bir araştırma yapıyorum. Hemen hızlıca. Çekelim lan. Kar yağmış, ne alaka? O ne? Ağrı vız vız vız. Mezarlığa girmeyeceğim. Sonra gireriz. Ih. Buradan aşağıya. Jumbo Loco. Hemen yemek. Aa, elimde yemek yok. Yürüyün gidin lan. Terbiyesizler. Abi şöyle dümdüz yardırayım. Ulan Herobrine sandım şu mavi şeyi ya. Bak şurası uygun gibi ha. Oradan gideriz. Karşıya nasıl geçeriz? Ha, geçtik. Güzel. Abi şurası uygun gibi. Neden biliyor musunuz? Çünkü alan boş. Şurası biraz sıkıntı sadece. Burada da ağaçlar var. Ağaçların olduğu